Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, asıl mücahit nefsiyle cihad edendir. Bu doğrultuda Yunus Emre Hazretleri de Tapduk Emre'ye intisap ettikten sonra, büyük bir veli olan Tapduk Emre'ye intisap ettikten sonra uzunca bir süre nefsini terbiye etmekle meşgul oldu. Daha önce de ifade edildiği gibi kırk gün boyunca oruç tuttu. İftarda sadece e, sade yemekler yedi. Rivayet edildiğine göre ekmek ve sudan başka bir şey tüketmemiş. Ve bu kırk günlük süre zarfında da hep halvette kalmış. Bütün bunların yanı sıra Yunus Emre Hazretleri e, bir takım problemlerle de imtihan oldu. Çok büyük sıkıntılar yaşamasına rağmen e, her zaman Cenab-ı Hakk'ın rızası için, yakini ve muhabbeti için başına gelen e, sıkıntılarda sabır ve olgunluk gösterdi. Taşkınlık ve isyan yapmadı. Karşılaştığı problemleri çözmek için hiçbir zaman haram yollara başvurmadı. Her zaman Allah rızası için, Allah Teala'nın muhabbeti ve yakini için e, sabırla ve olgunlukla karşıladı. Ve bütün bunlar büyük dereceler elde etmesine vesile oldu. E, o musibetlerde ve sıkıntılarda göstermiş olduğu her bir sabır, onun manevi yönden terakki etmesine ve Allah katında büyük derecelere ulaşmasına vesile oldu. O musibetlere sabrettikçe kalbinde yeni pencereler açıldı. Bütün bunların sonucunda e, Hak Teâlâ'nın muhabbetini kalbinde hisseder hale geldi. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri diyor ki, Muhabbetullah'ın zerresini elde eden, Allah Teala'nın muhabbetini biraz olsun hisseden birisi, bütün fani zevklerden yüz çevirir. Mala, makama, şöhrete ve nefsani isteklerin tamamına yabancılaşır. Onları küçük görmeye başlar. Çünkü güneşin olduğu yerde mumun hükmü kalmaz. Allah Teala'nın muhabbeti bir güneş gibidir. O doğduğu zaman bütün mumlar, bütün yalancı ışıklar e, iptal olur. İnsanın gözüne küçük görünmeye başlar. Nitekim Yunus Emre Hazretleri de <clears throat> bu halleri yaşamaya başladığında şu dörtlükleri söylemiş. Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Kâr-ı ziyandan geçtim, dükkanım yağma olsun. Yani Hak Teâlâ'nın muhabbetinden dolayı öyle bir hale girmiş ki böyle bir söz söyleyebiliyor. Bu canım yağma olsun, ben canlar canını buldum diyor.
Kar zarar hesabı yapmıyorum, dükkanım da yağma olsun. Onu elde ettikten sonra diğer bütün her şey olmasa da olur. Çünkü aslı bulunca gölgenin kıymeti kalmaz. Varlık çün sefer kıldı, dost andan bize geldi. Viran gönül nur, do- nur doldu, dükkanım yağma olsun. Onun dostluğu ve muhabbeti, Allah Teala'nın dostluğu, muhabbeti, sevgisi, yakini kalbime geldiği zaman viran bir halde bulunan kalbim nur doldu, aydınlandı. Adeta karanlık bir geceye güneş doğmuş gibi apaydınlık oldu. O var olduktan sonra diğer bütün her şey olmasa da olur. Nitekim Bediüzzaman Hazretleri de bu durumla alakalı şöyle bir söz söylüyor. Madem o var, her şey var. Onu bulan neyi kaybeder, onu kaybeden neyi bulur? Yani Hak Teâlâ'nın sevgisi ve muhabbeti kalplerinde öyle bir hal meydana getiriyor ki bütün her şeyden yüz çeviriyorlar. Yani olmasa da olur diyorlar. Çünkü asıl olanı bulmuş. Doğrusunu Allah bilir.